Evet, merhaba dostlar. S P K Cuma günü yeni bir halka arza onay verdi. Ve bu halka arzımız Yayla Gıda olacak. Evet, hızlıca giriş yapıyoruz. Yayla Gıda'nın özet bilgilerine göre tamamen yüzde yüz oransal bir halka arz olacak. Halka arzın fiyatı sabit fiyat on iki buçuk T L ve yetmiş bir milyon lot halka arz ediliyor. Çok yüksek bir rakam. Halka arzın T L büyüklüğü ise sekiz yüz seksen yedi milyon T L. Yine oldukça büyük bir rakam. Zaten oransal bir halka arz için yine büyük olmasını beklerdik. Ve halka arzın talep toplama tarihleri ise on bir, on iki ve on üç Mayıs iki bin yirmi iki. Yani gördüğümüz gibi halka arzımız bayramdan sonraki hafta talep toplamaya başlayacak. Yani uzun bir ara veriyor talep toplamak için. Ve bu halka arzımızda yüksek başvuru grubu ile normal başvuru grubu olmak üzere bireyseller için iki grup var. En azından bu bilgi bizler için güzel. Ve şimdi detaylara geçelim. Sol tarafımızda iki bin yirmi bir yılında halka arz olan gıda sektöründeki bir şirket olan Elit Natural olacak. Ve sağ tarafımızda ise yine iki bin yirmi bir yılında halka arz olan gıda sektöründeki bir şirket olan Salva Gıda olacak. Ve orta tarafımızda ise yeni şirketimiz Yayla Gıda. Şirketimizin adı Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Kuruluş tarihine bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan altı yılında Ankara'da kuruluyor. Gördüğümüz gibi şirketin kuruluş tarihine baktığımız zaman yirmi beş yıllık bir şirket. Köklü olmaya başlamış diyebiliriz artık. Peki yönetim kurulu başkanı kim diye bakıyoruz. Hasan Gümüş adlı kişi. Kendisi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Kayseri'de doğmuş ve Hacettepe Üniversitesi'nden işletme bölümünden mezun olmuş. Devamında ise yüksek lisansını Trakya Üniversitesi Tarım Ekonomisi bölümünde yapmış. Yani gördüğümüz gibi şu anda kendi sektörüyle ilişkili bir alanda yüksek lisans yapmış. Bu bakımdan patronunu takdir ettik. Evet, devam edelim. Sektörüne bakıyoruz. Gıda hazır yemek, muhtelif gıda ve hububat imalatı. Aslında bu markayı birçoğumuz biliyordur. Birçok markette şu anda bu markanın ürünleri var. Genelde hazır gıda paketleri olarak Yayla markasını, Yayla logosunu görmüşsünüzdür. Peki şimdi mali yapıya geçelim. Öz kaynağa göre şirket büyüklüğüne baktığımız zaman şu anda Yayla Gıda Elit Natural'e göre yaklaşık olarak dört kat daha büyük ve Salva Gıda'ya göre yine yaklaşık olarak sekiz kat daha büyük gözüküyor. Yani gördüğünüz gibi şu anda Yayla Gıda oldukça büyük bir şirket. Şimdi toplam varlıklarına bakıyoruz. iki nokta seksen iki milyar T L. Varlıkları oldukça yüksekmiş. Fakat yükümlülüklere baktığımız zaman ise kısa vadeli yükümlülük bir nokta elli üç milyar T L. Çok yüksekmiş. Uzun vadeli yükümlülük ise beş yüz on sekiz milyon T L yine yüksekmiş. Topladığımız zaman kısa artı uzun vadeli yükümlülük toplamı iki nokta sıfır beş milyar T L. Varlıklarından yükümlülüklerini çıkardığımız zaman şirketin öz kaynağı ise şu anda yedi yüz altmış dokuz milyon T L. Öz kaynağı birazcık daha yüksek olmasını beklerdik elindeki varlıklara göre. Tabii ki yükümlülükleri yüksek kaldığı için öz kaynağı birazcık düşük kalmış. Devam edelim. Kar durumuna bakalım.
Şirketin şu anda net karına bakıyoruz. iki bin yirmi bir yılındaki toplam yıl bazındaki net karı açıklandı ve dört yüz on sekiz milyon T L'ymiş. Çok devasa bir büyüklükte bir rakam. Bundan bir sene öncesine bakıyoruz. Geçen sene iki bin yirmi yılında ise yıl bazında yirmi beş milyon T L'ymiş. Ve iki bin on dokuz yılında ise yıl bazında kırk dokuz milyon T L'ymiş. Ama iki bin yirmi yılında yıl bazında baktığımız zaman şirket devasa bir net kâra geçmiş. Çok ciddi bir sıçrama gözüküyor. Peki mali yapının özeti nedir diye baktığımız zaman şu anda P W D D'si bizim hesabımıza göre yedi nokta sekiz çıkıyor. Örneğin Elit Natürel'deki bu hesaba göre altı nokta sıfır iki idi ve Selva Gıda'nın ise P W D D'si bizim hesabımıza göre iki nokta altmış yedi idi. Baktığımız zaman şu anda P W D D bakımından, yani piyasa değeri bakımından şu anda Yayla Gıda bu iki şirkete göre daha büyük bir T L miktarında arz ediliyor. Yani biraz bu bakımdan birazcık eksi verdik. Peki detay nasıl? Şirketin şu andaki öz kaynağı yedi yüz elli dört milyon T L. Ve şirkete biçilen değer ise şu anda şirketin arzdan sonra dört yüz yetmiş iki milyon lot olacakmış. Ve bunun arz fiyatıyla çarpıyoruz. Aslında şu an şirkete biçilen değer beş nokta dokuz milyar T L'ymiş. Şirkete biçilen değeri şu anki öz kaynağına bölüyoruz ve oranımız yedi nokta sekiz çıkıyor P W D D oranı. Bu da yüksek geldi. Yani şirketin halka arz fiyatı benim için birazcık daha düşük olmasını beklerdim. Peki varlık bölü yükümlülük dediğimiz zaman varlıkları iki nokta seksen iki milyar T L idi. Yükümlülük ise iki nokta sıfır beş milyar T L idi. Böldüğümüz zaman varlık bölü yükümlülük bir nokta otuz yedi çıkıyor. Bu da kötü oldu aslında çünkü şirketin özellikle kısa vadeli yükümlülüğü biraz yüksek kalmıştı. bir nokta otuz yedi çıktı. Düşük kaldı biraz. Peki yükümlülük bölü kar dediğimizde şu anki yükümlülüğü iki nokta sıfır beş milyar T L idi. Ve iki bin yirmi bir yılındaki net karı ise dört yüz on sekiz milyon T L idi. Yükümlülük bölü net kar dediğimizde oranımız dört nokta dokuz çıkıyor. Bu aslında güzel bir oran. Şirketin net karı şu anda iyi durumda. Bu bakımdan mali yapısı aslında benim için şu anda orta, ortanın da bir tık iyisi bir oran aldı. Dağıtım tiplerine geçelim. Normalde halka arzımız tamamen oransal bir dağıtım. Fakat bu halka arzımızda iyi bir yan var, o da şu: yüksek başvuru yatırımcı ve normal başvuru yatırımcı olmak üzere bireyseller için iki tane grup var. Bu bakımdan bizler için iyi çünkü çok fazla parası olmayan bireyseller için normal başvuru grubu aslında çok iyi bir seçenek oluyor. Peki şirketin lot durumu nasıl olacak? Arzdan önce şirketin toplam lotu dört yüz otuz milyon lotmuş. Ve şirket sermaye yatırımı olarak ise kırk iki milyon altı yüz milyon adetlik lot sermaye yatırımı yapıyor. Ve şirket mevcut pay ortak satış olarak ise yirmi sekiz milyon dört yüz bin adetlik lot ortak satış yapıyor. Totalde Şirket sermaye artırımı artı mevcut pay satışı dediğimiz zaman şu anda şirket yetmiş bir milyon lot halka arz ediyor. Ve arzdan sonra şirketin toplam lotu ise burada gördüğünüz gibi şirketin arz öncesi lotu artı sermaye artırımı dediğimizde şu an şirketin arzdan sonra lotu ise dört yüz yetmiş iki milyon lot olacakmış. Şimdi şirketimiz yetmiş bir milyon lot halka arz ediyordu. yetmiş bir milyon lot çarpı halka arz fiyatı dediğimizde halka arzın T L büyüklüğü sekiz yüz seksen yedi milyon T L. Büyük bir halka arz. Arzda şirkete ait pay yüzde altmış, ortaklara ait pay ise yüzde kırk. Yani arz gelirinin şu anda yarısından fazlası şirkete girecek. En azından güzel. Daha fazla girmesini beklerdik ama yine bu oranda kötü değil. Peki lot dağılımına bakalım. Bireysellere yüzde otuz ayrılmış. Normal bireysel grubu bin beş yüz adet lot ve altı grubuna başvuranlar normal bireysel grubundan gireceklerdir. Yurt içi kurumsallara yine yüzde otuz ayrılmış. Yurt dışı kurumsallara ise yüzde on ayrılmış. Yüksek başvuru yatırımcı grubuna ise yine yüzde otuz ayrılmış. Ve bin beş yüz bir adet lot ve üstünde başvuran bireyseller için dağılıma yüksek başvuru yatırımcı grubundan gireceklerdir. Bu bakımdan şu anda gördüğünüz gibi yüzde otuz normal bireysel, yüzde otuz yüksek başvuru bireysel dediğimiz zaman şu anda yüzde altmış aslında bireysellere ayrılmış. Aslında kötü bir durum değil. Arzdan sonra şirketin halka açıklık oranı ise yüzde on beş nokta sıfır iki olacakmış. Bu da çok güzel bir oran. Şirketin şu anda ufak bir kısmı halka açılıyor. Fiyat tespit raporuna göre şu anda şirketin iskontosu fiyatı on beş T L altmış iki kuruşmuş ve bu halka arzı bize on iki buçuk T L ile yüzde yirmi iskonto ile halka arz ettiklerini söylüyorlar. Başvurudaki ödeme araçları ise nakden, hesaben veya fon, döviz seçenekleri mevcut. Talep toplama tarihleri ise bayramdan sonra on bir, on iki ve on üç Mayıs günleri, çarşamba, perşembe ve cuma günleri olacak. Bu halka arzda şu anda talep toplayan kurumlar ise büyük kurumların çoğu var. Yani örneğin Akbank, Garanti Bankası, Halkbank, I C B C, İş Bankası, Şekerbank, Odeabank, T E B, Yapı Kredi, Vakıfbank, Ziraat hepsi var. Sadece ben büyük kurum olarak Türkiye Finans'ı görmedim. Bunun dışında kesin bilgi için yine izahname'ye bakabilirsiniz. Mükerrer talep kontrolü var mı? Evet var. Aynı T C K N ile bir kişi birden fazla başvuru yaparsa en yüksek başvuru talep kabul edilecektir. Taahhütler kısmına geçelim. Fiyat istikrarı başlığı altında bir açıklaması var. Devam edelim. Günlük emir taahhüdü yok. Geri alım taahhüdü yok. İhracatçının ve ortakların taahhütleri ise her ikisi altı ay süreyle yeni pay satmayacaklarını söylemişler ve yine şirket altı ay süreyle bedel yapmayacağını söylemiş. Buradan beğenmedim çünkü ben en az bir sene boyunca bunu taahhüt etmesini beklerdim. Bu kısımdan o yüzden kırmızı verdim. Peki halka arz geliri ne olacak diye baktığımız zaman şirketin net geliri beş yüz altı milyon T L olacak. Bunun yüzde elli beş ile altmış arasını yatırım finansmanı için kullanacaklarmış. Yani ürün çeşitliliğinin artırılması, fabrika yatırımları, mevcut fabrikalardaki ekipmanların için yatırımlar. Kalan yüzde otuz beş ile kırk arasında ise işletme sermayesi için kullanacaklarmış. Ve kalan yüzde beşini ise dijital dönüşüm ve startup yatırımları için kullanacaklarmış.
Peki puan ölçüsü nasıl diye baktığımız zaman bireysel yüzde yüz pay veriyor mu? yüzde altmışını veriyordu. iki üzerinden bir nokta yirmi beş puan artı sıfır nokta beş puan ise yüksek başvuru grubu olduğu için verdim. Halka arz geliri şirkete mi giriyor, ortaklara mı diye baktığımız zaman yüzde altmışı şirkete giriyordu. bir üzerinden sıfır nokta beş puan verdim. üç yüz milyon T L'den küçük bir halka arz mı? Hayır, büyük bir halka arz, sıfır puan. Geri alım taahhüdü yok, sıfır puan. Günlük emir taahhüdü yok, sıfır puan. Şirketin borç durumu ve öz kaynakları arasındaki ilişki ise yani mali yapısı benim için orta bir yirmi beş üzerinden bir puan verdim. Patronları veya şirket ortaklarının geçmişi nasıl diye baktığımız zaman ekstra iyi veya kötü bir algı görmedim. sıfır puan. Şirketin sektörüne baktığımız zaman çok değerli kıymetli bir sektör. Gıda sektörü bir puan. Halka arz edilen payların dışına satış yapacaklarım konusunda ise altı ay süreli taahhütleri olduğu için aslında beğenmemiştim. Bu yüzden buradan da sıfır puan verdim. Topladığımız zaman ise benden on üzerinden dört buçuk puan aldı. Kötü değil aslında, tam ortaya yakın bir puan aldı bu halka arz. Ben bu halka arzda o anki mali durumuma göre belki normal başvuru grubundan, yani yüksek başvuru grubu olmayan gruptan, yani normal başvuru gruptan girmeyi düşünebilirim. Özetle bu şekilde. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.